Herkese merhabalar. Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün enfes bir tarif hazırladım. Oklava yok, merdane yok, bir bezeyle tahinli, pekmezli, cevizli çörek hazırlıyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Eminim lezzetini ve kolaylığını çok beğeneceksiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Denedikten sonra mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Kanalımı, Nefis Yemek Evi'ni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Hepsini tek tek okuyorum. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Çok sağ olun. İyi seyirler dilerim. Hızlı bir şekilde tarifimize geçelim. İlk olarak ılık 2 su bardağı su ilave edelim. Daha sonra 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Mayayı aktif hale getirelim. Sıvı yağını biraz sonra da ekleyebilirsiniz. Maya daha çabuk eriyor. Ben biraz erken ekledim. Dikkat edelim. Toplamda 4,5 su bardağı un ilave ettim. Daha sonra da 1 yemek kaşığı unla elimle toparlayacağım hamuru. Unu ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğurma işlemi yapalım. Ne kadar güzel yoğurma işlemi yaparsak işimiz de o kadar pratik olur, daha hızlı olur ve çalışmamız da çok kolay olur. Dikkat edelim, bu tarifimde yumuşak hamur hazırlıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Çünkü bir beze hazırladığımız için elimizle açacağız. Oklava yok, merdane yok. O yüzden lütfen dikkat edelim. Yumuşak hamur hazırlayalım. Biraz ele yapışsın.
Üzerini kapatalım. Hamur 2 katı olana kadar dinlendirelim. Mayalansın. Hamur mayalanırken biz de bu arada iç harcını hazırlayalım. 1 su bardağı tahin, 3 yemek kaşığı üzüm pekmezi ilave ettim. Karıştıralım ve tadına bakalım. Bu kısımları damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bazı zamanlarda bu şekilde kahvaltıya hazırlıyorum. Ekmeğin üzerine sürüp tüketiyoruz. Pekmez yoksa şeker de ilave edebilirsiniz. Hamur mayalandı. Üzerini açalım. Dikkat edelim, masayı iyi bir şekilde yağlayalım her tarafını. Maya kokusu çıkması için bezenin havasını alalım. Daha sonra iyi bir şekilde bir beze hazırlayalım. Elimizi hafiften yağ sürerek de yapabiliriz. Üzerine de yağ sürdükten sonra üzerini kapatalım. 10-15 dakika dinlendirelim. Açmamız daha kolay olacak. Dinlendirdikten sonra yağ yardımıyla sıvı yağ kullandım. Açalım. Masayı iyi bir şekilde yağlayalım, yapışmasın altına. Fırın tepsisinden biraz büyük açalım. Çok da büyük açmamıza gerek yok. Diğer yöntemle bayağı bir masaya vurarak uzatacağız, incelteceğiz. O yüzden fırın tepsisi fırın tepsisinden biraz büyük açalım. Bezeyi açtıktan sonra üzerine hazırladığımız pekmez tahin sosunu ilave edelim. Dikkat edelim, çok da eklemeyelim. Çok da inceltirseniz hamuru sarmanız zor olur. 1 su bardağı ceviz ilave edelim. Her tarafa eşit gelecek şekilde. Cevizi de ekledikten sonra videoda gördüğünüz gibi saralım. İç harcında tahinli, pekmezli, cevizli çok severseniz eğer ki 2 su bardağı tahin, 6 yemek kaşığı pekmez, 2 su bardağı cevizle malzemeyi biraz daha çoğaltabilirsiniz de oluyor. İç harcı sizlerin isteğine bağlı, biraz daha çoğaltabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Tahin ve pekmez, ceviz çok sağlıklı. Lütfen kullanalım.
Daha sonra eşit 4 parçaya bölelim. Burası çok önemli. En önemli püf nokta burasıdır. Aynı benim yaptığım gibi masaya vurarak uzatalım lütfen. İçerisi kat kat oluyor, tel tel oluyor. Lütfen dikkat edelim. Videoyu başından sonuna kadar izleyip iyi dinlerseniz sizler de muhteşem tariflerimin aynısını yapmış olacaksınız. Lütfen bütün takipçilerim çok dikkat edelim. Malzemenizin boşa gitmesini asla istemem. Güzel sonuçlar için dikkat edelim. Tepsiye aldıktan sonra üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım. 15-20 dakika yeterli. Tepsi mayası yaptıktan sonra üzerine 2 yumurta sarısı sürelim. Daha sonra 180 derece fırına verelim. Alt üst açık. Fırından çıktı. Gerçekten muhteşem görünüyor. Nar gibi kızardı. İçi pul pul dökülüyor. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Çok pratik, çok kolay ve çok lezzetli bir tarif oldu. Bütün takipçilerim mutlaka denedikten sonra düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.